Bir kırtasiyeci üç tanesini dört liraya aldığı silgilerin dört tanesini on iki liradan satıyor. Şuna dikkat edebilirsin. Birinci yol, senin e, dört taneyi sattığın için dört tane üzerinden karı bulman için yapacağın şey nedir? Tabii ki burada gidip dört tanesinin fiyatını bulmak. üç tanesi dört T L ise bir tanesi kaç lira? dört bölü üç. O zaman dört tanesi kaç lira? on altı bölü üç. on altı bölü üç T ne kadar? Satışın on iki. O zaman on ikiden on altı bölü üçü çıkar. yirmi bölü üç karın var. Şimdi yirmi bölü üçü maliyete bölersen bir de yüzle çarparsan ne olur? Kar oranını bulursun. üçler gitti. on altıyı dörde böl dört, yirmiyi dörde böl beş. yüzü dörde böl yirmi beş. Ne kadar çıktı? yüz yirmi beş. Yani sen yüzde yüz yirmi beş kar etmişsin. Bayağı yüksek bir kar. İkinci yol şudur. Karı soruyor ya. bir lirada da karın yüzde kaçsa, e, pardon bir tanede de karın yüzde kaçsa yüz tanede de karın o kadardır. Sonuçta kar elde ettiğin fiyat değişir. Örnek bir tanesinde on lira kar elde ediyorsan dört tanesinde kırk lira kar elde edersin. Ama yüzde olarak asla değişmez. O yüzden şu da yapılabilir. Birim fiyat üzerinden git. Bir tanesi kaç lira? dört bölü üç. Satarken bir tanesini kaça sattı? on iki bölü dörtten üç. üç eksi dört bölü üçten ne kadar kar elde etti? beş bölü üç. O zaman beş bölü üçü git üçe böl. E, neydi pardon maliyetimiz? dört bölü üçtü. beş bölü üçü git dört bölü üçe böl maliyete ve kar. Sonra yüzde çarp bunlar gitti. Yine yüz yirmi beş çıktı. Tercih senin, ikisi de doğru. Bir manavın tezgahındaki kirazların satışı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Kirazların kilosunu kırk beş T L'den satarsa beş yüz doksan T L kar elde ediyor. Kirazların kilosunu otuz üç T L'den satarsa yüz otuz T L zarar elde ediyor. Buna göre manavın tezgahında kaç kilo kiraz vardır? Şimdi birinci yol şudur. Bunun satışı, şey maliyeti x olsun. O zaman karı ne kadar olur? kırk beş eksi x. Satışı x T L ise karı kırk beş eksi x. E, kaç kilo sattığımı biliyor muyum? Hayır. Y kilo satıyorum ve bir, ta, bir kilosundan kırk beş eksi x kar elde ediyorsam Y kilosundan beş yüz doksan elde ederim. Sonra satışımız x, e, otuz üç, pardon maliyetimiz x, satışımız otuz üç. Zarar ne? X eksi otuz üç. Yine Y kilo satıyorum yüz otuz T L. Şimdi buradan taraf tarafa bölersin. Ne olur? Y'ler gider. yüz otuz sadeleştiririz onla on üç, sadeleştirirsin elli dokuz. Sonra içler dışlar elli dokuz x eksi elli dokuz çarpı otuz üç.
Eşittir on üç çarpı kırk beş eksi on üç x. Sonra buradan yetmiş iki x eşittir. Buradan gerçi x'i bulmak yerine bak çok saçma işlemler oldu. Şunu da yapabilirsin. Burada hedefimiz x'i değil y'yi bulmak ya. Şimdi gidip burada bunları sadeleştirip böyle yapana kadar şunu bir dağıt. kırk beş y eksi xy beş yüz doksan. Sonrasında hemen dikkat et bak olaya. Yx eksi otuz üç y eşittir yüz otuz. Taraf tarafa toplasam mis gibi yx'ler gidiyor. Buradan da on iki y eşittir yedi yüz yirmi oluyor. Y altmış oluyor. Bak ben bu yolu tercih etmesem de doğru olmasına rağmen kullandım. Şimdi sana hemen güzel bir şey söyleyeyim. Sen karlı fiyat olduğu zaman ne olmuş oldu? Kazancın normalde kazanman gerekenin beş yüz doksan T L fazlası, doğru mu? Sen yüz otuz lira zarar ediyorsan kazanman gerekenin yüz otuzu kadar eksik kazanmıyor musun? Evet. E sen o zaman Y lira ürün, Y kilo ürün yaptığın zaman kırk beş Y eşittir beş yüz doksan artı K. otuz üç liradan otuz üç Y eşittir K eksi yüz otuz. Taraf tarafa çıkarıyorsun. on iki Y eşittir yedi yüz yirmi K'lar gidiyor. Y direkt altmış oluyor. Her zaman böyle pratik yolları pat diye göremeyebilirsin ama burada şuna dikkat edeceksin. Ürünün satış fiyatı beni ilgilendirmiyor ki aslında burada. En nihayetinde bunların arasındaki fark beni ilgilendiriyor. Çünkü her durumda eşit miktarda ürün satıyorum ve kardan dolayı kazanmam gerekenin beş yüz doksan fazlası, kardan dolayı kazanma, zarardan dolayı kazanmam gerekenin yüz otuz eksiği. Böylece bak artık kazanmam gereken parayla yani maliyetle de hiç ilgilenmemiş oldum. Böylece güzelce soruyu ikinci yoldan altmış bulduk. Bir oyuncak, bir oyuncak mağazasında aynı fiyattaki robot ve araba oyuncak, oyuncakları satılmaktadır. Bu mağazadaki kampanya kapsamında bir oyuncak robot alana ikincisi yüzde on altı indirimli, oyuncak araba ise etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirimli satılmaktadır. Bir müşteri bu kampanyadan yararlanarak ikişer adet robot ve araba aldığında robotlar için ödediği toplam tutar, arabalara ödediği toplam tutardan on yedi T L daha fazla oluyor. Buna göre bir oyuncak robotun etiket fiyatı kaç T L? Şimdi robotlardan bir tanesi, e, hemen yapalım. yüz x olsun. O zaman yüzde on altı indirimle satacağız. Öbürünü seksen dört x. Yani yüz seksen dört x'e almış oldu. Fiyatları aynı olduğu için gidelim diğerine de, e, yüz x olsun etiket fiyatı. Bunun yüzde yirmi beş indirimi ne yapar? yetmiş beş x. Kaç tane aldık? iki tane. yetmiş beş çarpı ikiden yüz elli x oldu. Dolayısıyla Birisi yüz seksen dört x, birisi yüz elli x. Dolayısıyla farklarını aldığımız zaman otuz dört x neye eşit? on yediye. X buradan ne geldi? bir bölü iki. Ne demiştik ürünlerin satış fiyatına? İkisi de aynı olduğu için ikisi de yüz x. Buna göre o zaman yüz x, x yerine bir bölü iki yazarsak elli T L hem robotun hem arabanın etiket fiyatı D şıkkı. Bir çiftlikte üretilen balların yarısı yüzde yirmi dört karla satılıyor. Kalan yarısının yüzde altmışı ise bozuluyor. Geri kalanlar ise maliyet fiyatının yüzde seksenine satılıyor. Buna göre tüm satışlar sonucunda çiftliğin ortalama kar zarar durumu nedir? Bunlar şey değil, bazen oluyor. Yarısı bunlar bozulduğuna göre artık çöpe gitti. Ee, öbür türlü dolandırıcı esnaf dersin, bozulanı da satıyor falan ama onu şimdi satılmıyor olarak yapacağız, tamam mı? Yine şöyle yapalım. on lira bir kilosunun maliyeti olsun. Sonra biz gidelim bunu e, on kilo üretmiş olalım. Böylece toplam maliyetim şu an ne? yüz lira. Şimdi bakalım ben e, ne kadarını yarısını, yani beş tanesini ne kadara satacağım? yüzde yirmi dördü nedir? Onun iki nokta dört. Onun yüzde yirmi dördü. O zaman on iki nokta dörde satarım. Artı kalan yarısı yani e, beşin yüzde altmışı ne olacak? beşin yüzde altmışı ne yapar? E, üç kilo. üç kilosu bozuldu. sıfır lira satış fiyatı. Geri kalan yani toplamda on kilodan iki kilo kaldı. Maliyetinin yüzde seksenine satılıyor. Yani onun yüzde sekseni ne yapar? sekiz. Bu da sekiz T L'ye satılıyor. Haliyle buradan elde ettiğimiz bakalım kar veya zarar durumu ne? on iki kere beş altmış, altmış iki T L. Sonra diğeri sıfır. Diğeri on altı. Buradan ne oldu? yetmiş sekiz kazandı. Ama maliyet neydi? yüz. yüzde yirmi iki zarar etti D şıkkı. Bir pastane günlük ürettiği pastaların yüzde yirmi beşini yüzde kırk karla, yüzde ellisini yüzde on karla satmaktadır. Geriye kalan pastalar ise gün sonunda yüzde yirmi zararına satılmaktadır. on tane ürün olsun elimizde. Maksat hani şey, burada hani iki buçuk tane falan çıkacak ama olayı anlamak için söylüyoruz. Sonuçta hatta istersen on x on x diyeyim bu sefer, hani kafan karışmasın diye, ama hani iki buçuk adet mi olur hocam? Burada hedefimiz zaten e, açıkçası kar bulmak, zarar bulmak ya. O zaman en azından maliyeti yüz yapmak adına bu bana mantıklı geliyor. on tane ürünün var. Her birini on liraya mal ettin. yüz T L kazancın var. Şimdi e, yüzde yirmi beşini, iki buçuk tanesini yüzde kırk karla. yüzde kırk ne demek? Onun yüzde kırkı dört. Ne olur o zaman? on dört T L'ye satar. Artı yüzde ellisi beş tane onun. yüzde ellisi beştir onun. Ne kadara? yüzde on karla. yüzde on nedir onun? bir. Oradan ne olacak? on bir liraya satacak. Artık ne kadar kaldı? iki buçuk. Bu kalanı neyle satacak? yüzde yirmi zararla. O da ne yapar? yüzde yüzün yüzde yirmisi yirmi. Haliyle buradan seksen liraya satacak. Buradan elde ettiği şey seksen demişim. Buradan sekiz liraya satacak. Buradan elde ettiğimiz gelire şimdi bakalım. on dördü iki buçukla çarpacağız. Ee, ne oluyor? otuz beş T L buradan. elli beş T L buradan. Ee, bu iki buçuk çarpı sekizde ne yapar? yirmi yapar. elli beş otuz beş daha doksan, yirmi daha yüz on. Maliyet yüzdü. Satış yüz on geldi. Karın yüzde on çıktı. Bu şekilde adet ve e, satış fiyatı. İşte kilo ve satış fiyatı olduğuna on adet on tane satış. Ya da on tane kilo on satış, böyle yapmak mantıklı. Bir çiftlikte on kilo beyaz peynir, on beş kilo kaşar ve yirmi beş kilo tulum peyniri üretilmiştir. Kaşar peyniri beyaz peynirden yüzde otuz daha pahalıya, tulum peyniri ise kaşar peynirinden yüzde yirmi daha pahalıya satılmaktadır. Çiftlik ürettiği peynirlerin tamamını belirlenen fiyatlardan satarak on üç bin yedi yüz T L gelir elde etmiştir. Buna göre peynirin bir kilo satış fiyatı nedir? Burada kar zarar değil, bayağı direkt gelir yani. Hani satıştan elde ettiğimiz toplam gelire bakacağız. O zaman hemen şöyle yapalım. Ee, bir tanesine en azından bir fiyat belirleyelim. Ne olsun? Kaşar ondan yüzde otuz pahalı. E, tulum da kaşardan. E, yapalım o zaman. Diyelim ki yüz x olsun beyaz peynir. Bak burada yüz T L olsun demiyorum çünkü satış fiyatı falan sorarsa artık orada bilinmeyen vermelisin. Oran sorduğunda satış fiyatı falan vermediğinde kendimiz kafamıza göre değer veriyoruz. Ama fiyat nedir diye sorarsa mecbur sayı vermeyeceksin, böyle yazacaksın. Beyaz peynire yüz x dersek kaşar peyniri bunun yüzde otuz fazlası ne olur? yüz otuz x. Sonra tulum peyniri bundan da pahalı olduğuna göre yüz otuzun yüzde yirmisi ne yapıyor? yirmi altı. O zaman yüz otuza yirmi altı eklersen yüz elli altı x oldu. Gördüğün gibi yüz otuzun yüzde yirmi daha pahalısıydı. Ona göre dikkat et. Anlaştık mı? Haliyle burada artık yüz x'ten beyaz peynirden on tane, on kilo pardon. E, kaşardan yüz otuz x çarpı on beş ve yirmi beş kilogramda e, ne satıyoruz? Tulum peyniri. Sorunun en zor kısmı vallahi şu işlemler olacak şimdi yani. Ha. yüz x çarpı on x bin x. yüz otuz çarpı e, on beş. yüz otuzla şimdi on beşi çarpalım. on üç çarpı on beş ne yapıyor? E, beş kere on üç altmış beş. Şurası on üç yüz doksan beş öyle mi ya? Hakikaten. Evet, yüz doksan beş yani bin dokuz yüz elli x oldu. yüzde elli altı ile yirmi beşi çarpacağız.
Bir şeyi yirmi beş ile çarpmak demek yüz ile çarpıp dörde bölmek ya. O yüzden yüz elli altıyı dörde bölelim kenarda. E, ne oluyor? üç kere dört on iki. Sonra otuz altı otuz dokuz. Yani bu da neymiş? üç bin dokuz yüz x. Böyle yaptık. Bundan sonra artık üç bin dokuz yüz. bin dokuz yüz elli daha ne yapar? üç bin dokuz yüz. bin dokuz yüz elli daha. E, beş bin sekiz yüz elli. Bir de üzerine bin eklersek ne oldu? altı bin sekiz yüz elli x eşit oldu on üç bin yedi yüze. bin üç yüz yetmiş zaten altı yüz seksen beşin iki katı değil mi? Evet. O zaman buradan direkt şunlar sadeleşmiş oldu. Burası ne geldi? iki geldi. Bana ne lazım? Beyaz peynir, yani iki çarpı yüzden iki yüz T L'ymiş C şıkkı. Bir sinema salonunda bilet fiyatları tüm filmler için aynıdır. Sinema müşteri çekmek için iki farklı kampanya uygulamaktadır. Birinci kampanya iki bilet alana ikinci bilet yüzde kırk indirimli, üç bilet alana üçüncü bilet bedava. dokuz kişilik bir arkadaş grubu sinemada izleyecekleri filmlerin biletlerini birinci kampanyadan yararlanarak almıştır. Eğer biletlerini ikinci kampanyadan yararlanarak alsalardı toplamda yüz yetmiş beş T L daha az ödeme yapacaklardı. Şimdi biletin fiyatı ne olsun? Ee, yüz x olsun. yüzde kırk indirimle ne yapar? altmış x. O zaman burada soru ne diyordu? İki bilet alanı ikinci bilet yüzde kırk indirimli. O zaman dokuz kişi var. Doğal olarak sekiz kişi için bu durum gerçekleşir. Yani dokuz kişiden e, dört tanesi indirimli alır altmış x ama mecbur beş tanesi e, tam fiyatını alır. Çünkü dokuzuncu kişiye indirim kalmadı. Haliyle burada e, dört çarpı altmış x artı beş çarpı yüz x'ten ne oldu? yedi yüz kırk x kazanıldı. Sonra gelelim ikinci duruma. İkinci durumda da ne demiş? üç tane, her üçte bir bedava. O zaman dokuzda üçü bedava olacak. Direkt bunlar kaça alacak? yüz çarpı altıdan altı yüz x. Haliyle altı yüz x aldı. Öbürleri yedi yüz kırk x aldı. Ne kadar fazla çıktı? yüz kırk x fazla ve bu neye eşit? yüz yetmiş beşe. İkisi de yediye bölünüyor. Değil mi? Bu yediye bölünüyor yirmi beş. Bu yediye bölünüyor yirmi. Buradan da yine sadeleştirebilirim. dört. Yine sadeleştiririm beş. X ne geldi? beş bölü dört geldi. O zaman yaz yerine yüz çarpı beş bölü dört yüz yirmi beş T L oldu. E şıkkı.
Ali Market'ten on iki adet elma satın alınıyor. Eve geldiğinde elmaların iki tanesinin ezilmiş olduğunu fark ediyor ve elmaları çöpe atıyor. Buna göre elmaların birim maliyeti yüzde kaç artmıştır? Bak burada aslında mevzumuz çok net. Sen gittin on iki tanesine diyelim yüz lira verdin, tamam mı? Bak şimdi. on iki tanesinin her birine yüz lira verdiğini düşün. Aslında sen bunu bin iki yüz T L'ye aldın değil mi? bin iki yüz T L'ye aldın. Böyle yazayım. Ve eve geldiğinde bunların iki tanesi çöpe gittiği için sen on iki tanesine değil, gerçekte mecburen on tanesine bu fiyatı vermiş oldun. Yani bin iki yüzü ona bölersen sen tane başı yüz yirmi maliyete e, girmiş oldun. Ve başlangıçta aslında bunun tane fiyatı yüz liraydı. Kendim belirledim onu. Böylece yüz lira olsun deyince bak tanesinin fiyatı yüz yirmiye çıktı. Yani yüzde yirmi maliyetin arttı. Bunlar da böyle bakacaksın. Toplam aldığım fiyat değişmiyor zaten bak. Toplam aldığım fiyat hep aynı. Sonuçta cebimden artık o para çıktı. Ama sen örnek veriyorum iki tane yumurta aldın, tamam mı? Ee, eve gelirken bir tanesini kırdın. Tanesi on lira olsun. Sen artık mecbur ne yapmış oldun? İki tanesini yirmi liraya değil, bir tanesine gittin yirmi liraya aldın. Maliyetin yüzde yüz arttı. Böyle bakacaksın olaya. Bir fırıncı hamur halindeyken bir kilo simit hamurunu sekiz T L'ye mal ediyor. Pişirme sonrası bu simitlerin ağırlığı yüzde yirmi oranında azalıyor. Fırıncı simidin kilosunu kaça satarsa ne kar ne zarar eder. Şimdi e, şuna dikkat edeceğiz. yüzde yirmisi azalıyor, tamam mı? Sen bir kilosunu e, ne kadara mal ettin? sekiz T L'ye. Kesirlerle uğraşmamak için on kilo yapalım biz, tamam mı? bir kilosunu mal ediyorum ya, on kilo ürün ürettim. on kilo ürün üretirsem seksen T L'ye bana mal oldu. Tamam mı? Ee, en nihayetinde yalnız dikkat et, elimde kaç kilo kaldı? sekiz kilo kaldı. Neden? yüzde yirmisi nedir? iki. Azaldı, sekize düştü. O zaman ben bunu X T L'ye satacağım ki sekiz kilosu yine kaça gelsin? seksen liraya. Böylece maliyet fiyatına satmış olurum. Ne kar elde ederim ne zarar. Bu da ne yaptı? X eşittir on. Gördüğün gibi böyle bunu da halledebiliriz. Şimdi şöyle bir yorum yapalım. Normalde sen diyelim terazide sekiz kilo görüyorsun. Ürünleri hani bazen diyorum ya, hem satış fiyatı varsa hem adet kilo varsa on ve on üzerinden git diye. Sen sekiz kilo görüyorsun ama gerçekte bu kaç kilo?
on kilo. Gerçekten bak yüzde yirmisi daha az tartıyor. Doğal olarak senin maliyetinde on lira olsun kilo başı. Senin şu an gerçek maliyetin kaç T L? yüz T L. Sen yüz T L mal ettin ürününü, on kilosunu. Yalnız satarken ne zannediyorsun? sekiz kilo zannediyorsun. Ve satarken de yüzde seksen kar. Onun yüzde sekseni nedir? sekiz. Yani sen bunu ne kadara satıyorsun? on sekiz T L'ye satıyorsun. Ama kaç T L, e, pardon, kaç kilo sattığını zannediyorsun? sekiz. Yani müşteriye diyorsun ki abi sekiz kilo tarttı bu. Sen sekiz çarpı on sekizden yüz kırk dört T L ver yeter. Haliyle yüz kırk dört T L'ye sattın. Gerçekte karın neymiş senin aslında? yüz üzerinden kırk dört. Olay budur. Dikkatli olacağız. Sonuçta orada satmak istediğin kiloyla sattığın arasında fark var. Ve aynı zamanda kazanmak istediğinle kazandığın arasında fark var. Sayı verirken de dikkatli olmak lazım. Bir pet shop'ta oyuncak toplar üçlü ve ikili paketler halinde satılmaktadır. Üçlü paketteki topların birim fiyatı ikili paketteki topların birim fiyatından yüzde on daha ucuzdur. Bu pet shop'taki üçlü paketin satış fiyatı ikili paketin satış fiyatından on yedi buçuk T L fazla olduğuna göre ikili paketin satış fiyatı kaç T L'dir? Arkadaşlar hemen şunu söylemem lazım sorunun çözümünden önce. Pet shop dediğiniz şey aslında hayvanlara yönelik, e, alışveriş olması lazım. Ne demek yani o? Hani gıdadır, işte oyuncaktır, işte hayvanla ilgili alacağın şeyler. Hayvan satmak değil yani, tamam mı? O yüzden lütfen Allah rızası için gidip pet shoplardan böyle güzel güzel kediler, güzel güzel köpekler falan almayın, etrafınızda da aldırmayın. Bu çok önemli. Çünkü bazı ırklar özel olarak çiftleştiriliyor. Hayvanın dış görüntüsü çok iyi tamam ama içten hayvana bir sor. Özellikle bu Scottish Fold'lar, British'ler falan ciddi anlamda, e, genetik hastalıkları taşıyarak geliyorlar. Sonuçta zaten gende bozukluk varsa onun kaçarı yok. Diğerine de yansıyor. Haliyle bu hayvanların normalde çoğaltılmaması lazım. Çoğaltılıyor. Bir de bunlar satılıyor üzerine. Sonra zaten birçok insan böyle maalesef alıyor bunu oyuncak gibi. Para verdiğim bir şeyin bir süre sonra ne oluyor? Değeri de olmuyor ya. O zaman ne oluyor? Sokaklarda bir sürü hayvan, e, geziyor ve bu hayvanlar aslında gerçekte oralarda yaşamaya da uygun olmuyor. Yani, e, sokakta doğan, büyüyenle senin orada üretip ha-, eve hazır hale getirdiğin, hiçbir şekilde sokağı bilmeyen, kodunda da öyle bir şey olmayan hayvan dünyaya yani gelirken senin yüzünden daha baştan sıkıntı çekmeye geliyor. Onu da söyleyeyim. Lütfen sahiplenmek en güzeli. Orada da sahiplenirken de yine böyle pet shoplarda falan, e, böyle bilmiyoruz oralara kim getiriyor ama şu olması lazım. Gerçekten bakıma muhtaç.
Doğal olarak barınaktan falan olması gerekiyor ki oradan bir tane de kurtarmış ol. Bu böyle bu özel bir insanlık falan değil, aslında normal olanı. Sen nasıl ki hani anne baba çocuğu dünyaya getiriyor, bir nevi tabiri caizse bakmak zorunda. Tür-, dünyada da Türkiye'de de bu hayvanlar kısırlaştırılmadıkça o zaman yapacak bir şey yok, bakmak zorundasın. Sonuçta senin boynunun borcu oluyor. Çünkü sen senin sorumluluğun olmuş oluyor. Ya da aynı şekilde sorumluluk nasıl olur? Yöneticilerle, yöneticiler senin adına bu sorumluluğu alıyor ya. Unutmamak lazım. Devletin, ülkenin yöneticileri senin yöneticin değil aslında. Senin seçtiğin vekil. Bunu asla unutmayın. O yüzden de e, sen ona zaten saygılı ol ama asıl saygı duyması gereken o. O yüzden kararlarını çıkartırken de, kanun, yasa yaparken de aslında senin onayınla yapıyor bunu. O yüzden senin onayını almayacak insanı da başına getirme. Bak bunlar önemli. Çünkü hayvana faydası olmayan insanın insana da faydası olmaz. Doğaya, hiçbir şeye faydası olmaz. Zararı olanın, Allah korusun, insanla köpeğin can anlamında hiçbir farkı yok. Ona dikkat etmemiz lazım. İnsan sadece kendi bencilliğinden bazen kendini kurtarmak adına başkasının canını zora atıyor ya, zora sokuyor ya. Bunu kabul etmemiz lazım. Canilikten yani. Hiç hayatında şöyle mi oluyor? O insan, ha hayvan bizden daha mı değerli mevzusu değil. Yani işte e, boğulmak üzere olan iki kişi var. Birisi köpek, birisi insan. Hangisini kurtarırsın? Ya hayat böyle ilerlemiyor değil mi? Kandırmayalım kendimizi. Sokaktaki e, bir hayvan için ya da pet shop'taki hayvan için böyle bir durum yok. Yani iki tane boğulmak üzere bir canlı var, hangisini kurtarayım muhabbeti dönmüyor hayatın içinde. O yüzden e, canın kıymetini bilmek lazım. Boynunun borcu olduğunu da bilmek lazım. O yüzden pet shop'tan falan filan ya da böyle internetten, sosyal medyadan e, böyle çoğaltıp çoğaltıp hayvanları satanlar aman. Şimdi sorumuzun çözümüne geçersek. Birim fiyat ne demek? Bir tanesinin fiyatı demek. O zaman ikili pakettekilerin fiyatına on x diyelim. Bak on lira demedim çünkü burada fiyat soruyor. O zaman bu ne olur? yirmi x T L. Üçlü paketteki bunun yüzde onu eksiği yani dokuz x, bundan üç tane var, yirmi yedi x. Gördüğün gibi e, üçlü paketin satış fiyatı yirmi yedi x, ikili paketin satış fiyatı yirmi x. Çıkardık, ne oldu? yedi x. Neymiş? Ne kadar fazla? on yedi buçuk. Sadeleştirirsek x ne oldu? iki buçuk T L. O zaman ikili paketin satış fiyatı neydi? yirmi x. Çarptığımız zaman iki buçuk çarpı yirmiden elli T L oldu B şıkkı. Bir temizlik firması litresini otuz liraya aldığı yoğun deterjana litresini altı liraya aldığı su bazlı temizleyiciden ekleyerek deterjanın litresini otuz altı T L'ye sattığında yüzde otuz beş kar elde etmektedir. Buna göre karışıma eklenen su bazlı temizleyicinin miktarının yoğun deterjan miktarına oranı kaç? Şimdi e, X diyelim gram yoğun deterjan, X litre yoğun deterjandan ekledi. altı liralık su bazlıdan Y litre ekledi. Şimdi bu maliyetimiz değil mi? Maliyetimiz bu kadar T L. Satarken, satarken bak şimdi. Satarken otuz altı liraya satıyor. X artı Y litre oluştuğu için artık burada gördüğün gibi X artı Y litresini otuz altı T L'den satıyor. bir litresi otuz altı T L ise X artı Y litresi otuz altı çarpı X artı Y olur. Ve bu maliyetin yüz otuz beş bölü yüzü. Bak böyle yapacağız. yüzde otuz beş kar elde ettiğini söylediği için karlı fiyatını biliyorsun sen. Karını bilmiyorsun bak. O zaman ne yaptım? Karlı fiyatı. O zaman artık burada işlemlerimizi yapalım. beşe böl yirmi yedi, beşe böl yirmi. otuz altıyı dokuza böl dört, bunu dokuza böl üç. Olabildiğince biraz daha rahatlattık diye düşünüyorum. Şimdi yirmiyi içler dışlarla burayla çarpacağız. yirmi çarpı dört, aman dikkat. seksen x artı seksen y eşittir. üç çarpı otuz x doksan x. üç çarpı altı y artı on sekiz y. Buradan sol tarafa attım. altmış e, ne oldu? iki y eşittir on x. Sadeleştiriyorum. otuz bir y eşittir beş x. Ne demiş soru bize? Su bazlı temizleyicinin miktarının deterjan miktarına oranı. O zaman hemen burada su bazlı neydi? Y. Y'nin x'i oranı. Hemen ne yapacağız? Burada x'i bunun yanına atacağız. otuz biri de buraya atacağız. Y bölü x oranı beş bölü otuz bir olacak. A şıkkı.